Çikolatalı pizzayı da burada ilk defa gördük. Tatlı pizza. Arabaların park ediyor olması çok kötü. Şimdi böyle halk plajı diyoruz. Normal kendini getirip her şeyini koyabiliyorsun. Bir de beachler var ayrıca. Dediğim gibi halk plajı da var. Bu şekilde beachler de var. Arka tarafta restoranlar hizmet ediyor. Herkese uygun ortam var. Karpuzlar böyle yarım satılıyor. Bayağı büyük ama. Dün çok sakindi deniz ama bugün bayağı bayağı dalgalı. Bir ara Karadeniz'de miyiz diye düşünmeye başladım. Bu Yunan pizzası gayet güzel. Mesela böyle bir elbise. Çok güzel. Biraz pahalı <laughs> sanırım. yüz seksen dokuz eurodan. Ne? Christina. Christina. Türk kızı. Ha, aslen Türk kızı. Buraya gelirseniz mutlaka görün. Hizmet veriliyor. Dışarıdan da insanlar geliyor. Ee, kahvaltıyı burada yapıyoruz. Bir fikir olsun. Böyle marmelat, kruvasan. Gayet güzel. En son Türk kahvesi de içi-, içiyorsunuz ne istiyorsanız. Böyle havuz başında. Bu da Türkiye'ye doğru gidiş. En çok sıra burada bekleniyor zaten. Pisliğe bakar mısınız? Gece insanlar buraları tuvaletlerini de yapıyor.
Arabaların park ediyor olması çok kötü. Şimdi böyle halk plajı diyoruz. Normal kendini getirip her şeyini koyabiliyorsun. Bir de beachler var ayrıca. Ama dediğim gibi arabaların park ediyor olması kötü. Burada da bu şekilde Team Travel diye bir yer var. Birkaç tane gördük. Böyle devam ediyoruz. Akşam hareketliliği başladı. Herkes mekan arıyor. Yemek yiyecek. Sonra eğlence yerlerine. Herkese hitap edecek mekanlar var. Lüks de var, salaş da var.
Tady musíš trochu drsnějc.
Dediğim gibi halk plajı da var. Bu şekilde beachler de var. Arka tarafta restoranlar hizmet ediyor. Herkese uygun ortam var. Yemek için burayı tercih ettik. Bakalım lezzetler nasıl olacak. Ne yedik, ne kadar ödedik, bunları da göstereceğim. Böyle çok güzel dükkanlar var, tasarım ürünler. Bunları da bayanlar beğenir diye umut ediyorum. Mesela böyle bir elbise. Çok güzel. Biraz pahalı <laughs> sanırım. yüz seksen dokuz eurodan yüz elli euroya düşmüş. Şöyle bir tasarım elbise. Bakalım hemen. yüz dört euro. Dükkan güzel. Çok şık. Karpuzlar böyle yarım satılıyor. Bayağı büyük ama. Saat on bir buçuk. Boşalmaya başladı her yer.
Denizi çok güzel, tertemiz. Biraz taşlık, ayakkabı olması gerekir bence. Çünkü biraz batıyor ayaklarınız. Şu an saat altı. Dün çok sakindi deniz ama bugün baya baya dalgalı. Bir ara Karadeniz'de miyiz diye düşünmeye başladım. Şu şekilde buralara kadar geldi dalgalar. Tabii ki biraz da bu dalgalardan dolayı bulandı su. Bulanık. Daha dün, dün daha şeffaftı ve daha güzeldi. Bu şekilde apart oteller de var. Burada çok otel var, böyle pansiyon tarzı.
Bu şekilde yani aslında pansiyonda diyebiliriz. O da kahvaltı büyük ihtimal ya da yok. Şöyle küçük küçük evler hepsi pansiyona dönüşmüş. Deniz hemen yakın burada dediğim gibi beachler var, restoranlar var. Bu da çarşı. Bu şekilde küçük küçük bu şekilde. Çok fazla böyle evleri pansiyona dönüştürmüşler gibi diyebiliriz. Daha yeni yapılmış, daha şık pansiyonlar var. Daha küçük oteller var. Şu an saat yedi. Herkes yemekte. Bayağı kalabalık oluyor bu saatlerde. Yer bulmak zor. Tek sıkıntı şu arabaların buralara giriyor olması. Biz bu mekanı tercih etmiştik. Onunla ilgili de paylaşım yapacağım. Fiyatları ile ilgili. Öyle buradayız. Saat yedide herkes denize girmeye devam ediyor. Bu tarafta beachler falan var. Burası da halk plajı. Göstermiştim daha önce ama bu saatte daha karanlıktı sanırım. Biz burada dört gün kaldık. O yüzden çekimler karışabiliyor. Böyle daha şık beachler de var. Daha böyle güzel minderler falan. Her bütçeye uygun yer var burada. Hem yemek hem beach. Hem kalacak yer, otel. Bir de şöyle pizzaları var. Bunu da detaylı çekmiştim geçen gün. Bu şekilde. Ve burada ilk defa gördüm. Çikolatalı tatlı pizza. Çocuklar için sanırım yapılmış. Bu mekan da güzel ama yer bulmak zor oluyor burada. Evet. Bir akşam da burayı tercih ettik. İtalyan restorantı, pizza, makarna, işte Akdeniz, kalamar falan. Güzel bir mekan. Böyle.
Evet, güzel bir yer bulduk. Denize sıfır bakalım. Yemekler de güzeldir. Saat sekizde bile denize girenler var. Evet, bir Yunan salatası istedik. Greek salat. Bir de böyle bir döner istedik.
This parking no problem.
Zeytinler bu şekilde. Bunu da ilk defa gördüm. İçine turşu koymuşlar. Olur, burası da olur. Şimdi burayı deneyimleyeceğiz. Bakalım yemek sonrası. Nereye otursanız oturun böyle su geliyor hemen. Söylemeseniz de geliyor.
Uydu T V'den mi izliyorsun?
Ya, telefonda evet. Ve evde de, de televizyondan da. Ve Türk kanallarımız var.
Ha, onları açıyorsun, izliyorsun.
Buraya gelirseniz isminiz neydi?
Christina.
Ne?
Christina.
Christina. Türk kızı. Ha, aslen Türk kızı. Buraya gelirseniz mutlaka görün. Evet, burayı gece çekmiştim. Şimdi gündüz. Dediğim gibi burada bir yol var. Beach var. Buradaki bardan oraya. Kahvaltıyı burada yapıyoruz. Ha, dışarıdan geliyorlar mı? Geliyorlardır herhalde ama biz otelde kaldığımız için şöyle çeşitliliği de göstereyim, bir fikir olsun. Böyle marmelat, kruvasan. Gayet güzel. En son Türk kahvesi de içi-, içiyorsunuz ne istiyorsanız. Böyle havuz başında.
Evet, alışveriş için durduğumuz yer. Burada da yazlıklar var. Plaj var. Yani burada bile vakit geçirilebilir. Çok güzel. Evet, dönüş yolunda da böyle. Buradan alışverişimizi yapıp dönüyoruz. Zeytinyağı falan bizde beş yüz iken orada burada şu an üç yüz. O yüzden iyi. Böyle özel sosları var. İşte balzamik falan yağları. Böyle fiyatlar. Yolda da böyle bir şeyler yiyoruz. Zamandan kazanmak için.
Bayrak orada.
Evet, sıra başladı.
Çok uzak değil mi ya?
Bayağı sıra var. Şimdi bu kadar kilometre bir saat diyor. Evet, sıra burada beklemeye başlıyoruz. Saat kaç? on yedi on dokuz. Bakalım kaçta çıkacağız. Türkiye'ye giriş yapacağız. Evet, böyle sıralar var. Aşırı derecede sıra var. Bekliyoruz. iki kilometre diyor ama en az iki üç saat bekliyoruz. Biz hala bekliyoruz. Bu taraf boş. Yunanistan'a giriş. Bu da Türkiye'ye gidiş. Öyle devam ediyor sıra. İnşallah çabuk biter. on saat beklediğimiz zaman oldu. Bir de bunu göstereyim size. Bu da Türkiye'ye doğru gidiş. En çok sıra burada bekleniyor zaten. Pisliğe bakar mısınız? Gece insanlar buraları tuvaletlerini de yapıyor. Böyle. Sıra sonu görülmüyor. İnanılmaz kalabalık. Böyle devam ediyor. Evet, on yedi on dokuzdu. Saat şu an on dokuz yirmi beş. Daha Yunan sınırını geçemedik. Bu kadar sıra var önümüzde. on dokuzdu. Şu an saat on dokuz elli üç ve biz daha yeni Yunan sınırından kontrolden çıkacağız. Evet, pasaport kontrolünden sonra e, Yunan tarafında da yine böyle bir duty free var. Vergisiz alışveriş. Şimdi oraya gireceğiz.
Şöyle fiyatlar burada. Mesela Chanel'in bu yüz on beş euro. Victoria's Secret'ın kokuları on dokuz. on dokuz hepsi. Böyle. Şükür girdik ülkemize. Evet, son kontrol. Burada da artık son bagaj kontrolü yapıyoruz. Bundan sonra bitiyor. Evet, seyahatimizin sonuna geldik. Türkiye'ye hoş geldiniz.